Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Görüyorsunuz arkadaşlar şöyle tavanı kararttık. Şuralarda oyna diyor arkadaşlar. Şu şeylerin, boruların geldiği yerler. Buraları kesmesi, ondan sonra içine yapıştırması, buraları uğraştırıyor.
Çeksene şöyle bir olsun diye.
Biz böyle yaptık şöyle. Dübel atılacak. Böyle Brezilya'na şunun gibi dübel atacak. Brezilya'na attık. Tavan <laughs> zemin düz olmadığından bazı yerler böyle salar gibi oldu. Oralara dübel atacak. Biz bugün başlayalı 6 gün oldu daha. Cuma günü çalışmadık. Hasan da dünyaya düğüne gitti. Biz de birbirine uğraştık.
4 gün sürdü ya.
Yani 4 gün sürdü. Yüksek yani öyle bir şey değil yani. Duvar olsa buraya 2 günde biter.
Var olsa 2 gün sürer bura.
Hepsini kaybettim.
Bir de bura hep malzeme doluydu. Bu malzemeler de uğraştırıyor. O yana çek, bu yana çek. Burayı hep boşalttık bak mesela. Bugün şu mübzeri çektik. Şu onları bu yana çektik. Bu malzeme çekmesi uğraştık. Şu hoparlörleri çektik. Bayağı bir uğraştık.
Selamünaleyküm arkadaşlar, bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Cümleten selamlar arkadaşlar.
Beyler 5 dakika paydos birinci, ben de bir Ömer'in şu anahtarlarla uğraşıyorum.
İlin hırısından kendi kırmızı yedirler.
Alın.
Kendimiz yaptık ama şu tavanına adam bulacak Hasan. Hasan arkadaşlar var.
Bunlar çöpe mi atacağız?
Burayı tavan zor olur. Ben tavana çıkamıyorum. Benim ayaklarım ağrıyor. Bacaklarım. Hasan da yapamaz diye adam bulsun. Hasan kendi ameliyat yapsın. 2 günde sıyırırlar burayı.
Alın Ömer.
Bir günde sürmez ya. Bir günde sürer.
He, belki de bir günde yaparlar. He.
Zaten düz sığırmıyor. Mineral veya şey olmuyor.
Şey, köpüğü de tam tamına gitti herhalde değil mi? Bir şurada ufak bir tuvalet kaldı. Onun altı kaldı. Oraya yapacak şimdi de.
Belki öyle birkaç tane artarsa artar, artmazsa da tam biter.
He. Orada şişmez de orada tam şey işmiş. Yatak odasının altı olduğundan soğuk olmasın diye orada yapacak.
Sök.
Şundan şu sarılarda sıva. Bunu da dışına üstüne çekecekler. Şu maviler yapıştırıcı.
Ondan arttırır. Onları bir set verecek. Onlarla beraber ikinci mi verelim?
Şura çok uğraştırdı bizi şu.
Hepsine bak da öyle bir. Tek tek hepsine.
Bura üçgen olduğundan şu burnu buralar hep üçgen geldi. Ölçmesi, biçmesi derken bayağı bir uğraştı.
He, oralar çok oynadı.
He. Ama güzel oldu bak. Zemin güzel olan nasıl iyi oldu Hasan bak oralarda zemini güzel ya bak.
He.
Bazı yerler soğan akan böyle sırtlı çıkmış. Ondan şey olmadı pek. Yine de iyi yani. Sıva giden güzel olur bu. O zaman.
Demek ki sıvasız şey yapsam bu olmaz böyle şey olarak.
Aynen.
Şeyle daha rahladın ya onda. O zaman oraya çıkalım, bir de tuvaletin üstünü yapalım.
Biz şey getirdik merdiven komşumuzdan. Bir ağrımış Sultan ablayla getirdik.
Allah.
Allah.
Hadi bakalım merdivenin kur. Oranın içi dolu olduğundan oraya iskele olmaz.
Tırnaklarını al.
Anca merdivene yapacak. Zaten 5-6 tane anca gider herhalde değil mi?
He anca.
Ağzına almadan. Tamam mı?
2 metre olsa iki boy gider. Burada garaj gibi değiller de aynı işte.
Tamam o zaman görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bakalım görüşelim.
Sen bugün video çekmedin mi?
Hasan yine orada başladım. Evet arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar.
Sen görünmüyor ki.
Ne
Beni gösterdin.
Ha, öyle.
<laughs>
Bir ben sarmak gel.
Burayı aç bakalım. Böyle doluşları saralım da sana kolaylık olsun.
Daha yeni eve geldim arkadaşlar.
Onlar biz de yine eve girdik.
Bugün herkes bir işte koşturdu arkadaşlar.
Ee,
Selamun aleyküm. Babamın kanalına hoş geldiniz.
nasıl işmiş ama?
Sefalar getirdiniz.
Nasıl koymuş lan?
Nasılsınız inşallah iyisinizdir. Ben köyde yaşayamam. <laughs> Yaşarım da yaşayamam.
Yaşayamam.
Köy hayatı zor. Senin kafan yine gözükmüyor. Açık kafanı göstersene.
Vuruyor işte ya.
Vallahi arkadaşlar köy hayatı o kadar güzel ki şaka maka ama gerçekten çok güzel ama çok yorucu.
Çok. Neşeci, yorucu.
Rahime diyor ki anne diyor keşke diyor biz de köyde yaşasak diyor. Ben köyü çok seviyorum diyor.
Kim var?
Rahmem aynı bana çekmiş.
Evet, köy çok güzel arkadaşlar. Şinlikli böyle birlik beraberlik oluyor.
Evde otur otur ruhun sıkılır. İçimde kura kura içim dert olur. Burayı iyi seyircilerim. Vallahi burayı.
Esra. Biz Aksaray'da öyleyiz.
Ben yarın bak plan kuruyorum. Yarın sobamı kuruyorum. Fasulyemi ayıtlıyorum. Soğanımı dışarı atıyorum. Kurutuyorum bir daha. İyice çillenir gibi olmuş. Gücü niye öyle olmuş bilmiyorum.
Yarın azıcık boş duracak ya.
Seni durdurmayacak.
Hiç boşum yok yani. Orta iyi kere işlerime göreceğim.
Benim yarın işim var benim.
Ne işin var?
Rahatsız olursam ben de aşağı gideceğim.
Git.
Ha, babam.
Tarlaya etmeyeyim de.
Seninle bizim şeyimiz yok.
Ah.
Benim paklalarımı dışarı koy git ne diyeceksin. Sen kendine bir işini bitir.
Arkadaşlar Hasan'ın kabağını, Hasan'ın 4 gündür işini görüyorduk. Bugün bitirdik çok şükür. Azıcık güneşi melen bitiriyorduk. Bu sefer Hasan şey yapalım diye.
O da pratik olur.
Bu olur herhalde patik.
Haş kaldı azıcık.
Hı, olur.
Aleyküm kaldı. Hasan'ın güvercilerinin bizim dış kapının şu şeysi vardı. Sinekliği.
Kapalıymış. Açın mı?
Güvercilere yuva yaptırdık kapısını. Onda elekli olduğundan ona şey yaptık. Köpük yapıştırdık.
Bunu ben aldıydım.
Güzel oldu. Daha yeni işi bıraktık işte geldik.
O da mı?
He, olur herhalde. Meli ablanın gönderdiği ip o.
Olur.
Senin lafını kesmeyelim orada.
Evet.
Bunlar niye topa topamış ya?
Bunun şeysi
Ayrıymış.
Haydi.
Parası ayrıymış.
farklıymış. O gün anneme dediydim ip getireceğim diye. Bir tane takipçimiz de yazmış, ismini unuttum. İlkay iplikleri örmüyorsan bana satar mısın? Çocuklarına da hediye örüp gönderirim yazmış sağ olsun ama vallahi söz ver dedim. Yarısını dermana verdim. Şunların pembesini ne derman şiitti arkadaşlar aldı.
Patik öreceğim kızlarıma.
Şişlerimi dermana verdim. Tığlarımı dermana verdim. Şöyle uzun uzun şişler var diye annem istemez dedi derman.
Benim var, benim var.
He, o yüzden istemedi. Şunlardan örülür, bunlardan ne örülüyor?
Ben beş ipine örerim. Bunlar çok kalın olur, bez başlar.
Şeye bir selam söyle. Geçen unuttum aslında. Bayağı sana şey yazmıyorum. Şöyle bir yorum yazmış arkadaşım buna.
Kim ki?
Urfa'dan Şerife diye bir kardeşim.
Şerifiye, Şerife bacımıza.
Biz çok, Leyla teyzemi çok seviyorum diyor.
Bacım diyeyim yani, ne olacak? Benden küçük de yavrum diyeyim. He. Benden küçükse.
He.
Bana selam söyledi, unutmuştum.
Öptüm gözlerinden, Allah'a emanet olsun.
Aklıma geldi.
Ondan sonra olur.
Şunlar bak hani şundan şu sarı şu turuncular da bundan.
Olur.
Bunları BİM'den aldıydım arkadaşlar ben. Yelek ördüm bak, bunların yarısını bitirdim mesela.
Olur, olur. Koy.
Şunun gibi beşliydi bitirdiydim. Ama artık İlkay bacınızın kafası çalışmıyor.
Ya ermiyor.
Vallahi kafam almıyor.
Ben niye kafam alıyor 63 yaşındayım ya?
Bir tane şarkı var ya, neydi kafam almıyor.
Benim anlamı benim şarkı.
<laughs> O şarkıdan işte artık. İlkay'dan sanki <clears throat> her şeyi ne güzel yapardım arkadaşlar.
Daha kaç yaşındasın?
Vallahi hiç kafam almıyor artık baba.
Daha kaç yaşındasın ya?
Almıyor, kafa almıyor. Yorgun kafa. <laughs> Kafa yorgun.
Benim gibi çalışsan ne olacaksın ya? Kafa yok.
Eyvallah.
Ya yorgunluğun alakası yok. Benim işim gücüm var mı? Başka şeyler belki de.
20 sene.
Hayat insanı yıpratıyor
20 sene sonra.
Anne.
bazen.
20 sene sonra
Başka şeyler öğreniyor he.
İşim gücüm var mı? Ben akşama kadar yatıyorum.
bak o
Ondan alakası yok.
O da ondan mı ki
Bunları hep bitirdim
kırmızı güzel.
ne?
anne. He. Bunlar
Ana.
O da mı?
lif ipliğiydi. Hep bitirdim.
Şundan olsaymış şu ipek korumuşmuş.
Hangisini? Ondan mı?
İki kat tane veriyorum.
Katlayalım he.
Örürsen katla.
Bakın bakalım he.
Şu an kırmızıymış.
Yapabilirsin.
Bayrak kırmızıymış.
Onu ikisini gidelim öyle.
<coughs> Şundan da çoktu. Onda Mela abla gönderdiydi.
Bu da ondan. Bu da lif.
Bundan Rayni'ye yelek ördüm. Nasıl güzel oldu.
Neyse ama.
Çok güzel. He.
Bizim basma açılıyor.
Bilmiyorum valla.
Bu da lif ipliği. Bak bunların yarısını hep ördüm. Beşliydi bunlar hep.
Onları ben ikisini öyle katlayayım bir bakın.
Sarı kırmızı ör.
Ondan ikisinden yiyorum he.
He, rengarenk sana.
Sen çantamı oraya koy, İlkay'ımı oraya koy, onları alır alır.
Maske getirmişiz. Ah sana eldiven de gelmiş.
Üstü işte.
Bak Murat'ın eldivenleri. <laughs> Kışın giyer.
Hı hı.
İçine koydum, içinde kaldı ya.
İçine koydum kalmış.
Hı.
Valizimi götüreceğim ama arkadaşlar İzmir'e gideceğim ya.
Adamın
<laughs>
Ha götür canım.
ellerini götürelim ya.
He, valizimi sen şiitme.
Oraya iyileştiriyor İlkay benimkini.
Kimseye verme.
30
Dura dursun canım.
Yo yo he götür istersen.
Bu da beyaz.
30
İlkay oraya koyuyor, ceketinin altına koyuyor.
He, koy mu bunları?
30 süreken giyelim ya.
He.
He, ellerin üşümesin.
Kaç yüksel oradan da oraya koysun.
3 tane de beyazım var bak.
Anne bunlarla patik örür arkadaşlar.
Ben yarın
Bunlar güzel olur.
Ne yediniz?
hem Kur'an kursuna giderim, hem boş kaldıkça Fatih'imi vererim, hem Kur'an'ımı okurum.
Bu da bunun devam. Bunu da sarar anne. Bu niye böyle olmuş?
Siz yemek yediniz mi?
Yedik.
Biz ne yiyecek ya?
Ya yedin sen de yemedin biz ne yedik, biz de sen ne yedik.
Oğlum biz öğlenen Ömer'in
Bu da şiş sığım.
Biz yetecek dermanlardan gelen de öyle.
İyi, sen gelmiyor musun? Gelmiyorsan sana bir şeyler hazırlayayım ben.
Ya gidelim oradan gel, orada yiyelim belki derman hazırladıysa.
Gelirsen orada, gelmezsen burada hazırlayayım bir şeyler.
Hemen gidiyor musunuz?
Evet canım.
Videonu kapattıktan sonra gideceğiz.
Daha saat 7.
Evet. Şunu da belki.
Daha
Bak şeyin yarısı kalmış.
<coughs> akşam orada kaldım.
Nailler yoğmuş öyle bir varıp geleceğiz biz.
Onlar gidiyormuş, oturalım azıcık geliriz.
İlk ay olacak.
Biz bugün burada yatılıyız. Şöyle yemenleri de getirdim arkadaşlar. Annem örtünmezse. Örtünen olur burada.
Murat gitti mi?
Ben örtünenlere veririm küçülük kankalarıma.
Murat gitti canım. He bir anne.
He.
Arkadaşlar annem yeleğini bana verdi. Bir tanesini Derman'a, bir tanesini bana. Ben de anneme kazak alırım. Böyle.
Alma ben ölüm dedim vallahi.
Ana niye?
Vallahi dedim.
Böyle bir iki tane çarşaf vardı. Onları getirdim. Şey olmasın diye.
İlker benim ev çöpçüyüm dolduruyor maşallah.
Kullansın.
Bardak, çanak.
Bir taraftan atıyorum senin evini, bir taraftan da ama sondan vermiyorum.
<laughs>
Kullanın mı diyorum. Annem de kullanırım diyor. Ben de vermeye kıyamıyorum arkadaşlar.
Bir çarşaf edeceğim, iki derim altına diyorum kirlenmez döşeyim diyorum.
Evet.
Yok.
Derman bacımını anama getiriyorum. Köyde Derman bacım diyor hani giysi ne olursa atma bacı diyor. Buzağlarımız oluyor diyor. Onları siliyoruz, ediyoruz diyor. O yüzden onları öyle atmıyorum.
Ben de giydiğimi giyeyim, giymediğimi koyayım.
Peki bu taraf biraz ağırmış mı?
He.
Yani.
Yok bunun şeysi öyle.
Modası.
Rengi. Bu karışık ya. Şimdi üstüne sardığımız için öyle gözüküyor.
Sarı.
Vallahi bugün biz de koşturmacı halindeydik hep beraber.
Vallahi benim bir tasam vardı. Bir şu tarlalara bir eksem iş bitti mi?
Vallahi başlamıştı elmasın patatesi. Bugün gözüne.
Bir o zamanın kaç tane gittik?
Ela.
Hasan'ın şişinin zamanı gözünü görmek için daha da küçük gitti. 3-4 tane küçük gitti. Koymadı da.
Hazırlayanlar gitti işte. Yarın derdi abi gideceğim şuraya.
Hani bunlar dolaba koyun. Şunlar da valizin şeyin altına çekmesin.
Evet, bunu koyayım. Şuraya yükselmiş sana.
Ben de inşallah yarın da ayıklarsam
Biraz da bulaydınız bir.
bir gün tapana gider.
Hasan'a diyeydin bir. Biraz sen biz.
Birinde daha şey var. İlaçlayacağım. Çapardıracağım şeyi, arpayı. Her tarafa arpa ekim diyorum ya. Çavdarı boş.
Ha? Evet.
Hani onların içine sokulmuş şiş şeylerini.
Allah ne verirsin.
Sar yüksel.
Karım mı?
Sar.
Arpa ekerim arkadaşlar, arpa. Arpa koyun gelir kırpa kırpa diyor.
Şu maske dursun da belki lazım olur.
Siz ne kadar bir kıydınız? Ben yanınıza gelemedim hiç.
Ha.
4 leğen biber kıydık bugün.
Maşallah.
Bahçeyi de bitirdik anacığımla.
Bir yere bakalım.
Ondan sonra
Salatalığımız yolunacak kaldı. Dört tane daha yığdığın yığınlar kaldı. Başka yok.
Abi yanım kardeşimizin selamlar.
Kimin?
Aradı.
Bandırmalı, Balıkesir Bandırma'dan hanımının selamı var. Hepinize yeter gayrı çok yoruldunuz diyorlar.
Aleyküm selam. Ben de onlar olsun. Esnaf çok yoruldum. Ben hiç yorulmadım.
Yorulmak yok.
Bir yoruluyorum bak seyircilerim, kocam sıkmıyor.
Yorulmak yok arkadaşlar. Bunlar yola devam. Bunlara yoruldum demeyeceksiniz. Çalış Leyla, çalış Yüksel diyeceksiniz.
Ne zaman sobayı kurar da patates atarsak şeye sofraya
<laughs> O zaman değil mi?
O zaman boşum.
o zaman dinlenecek ya.
Ha. O zaman boşum.
Urfa'yı sularız, bir de çitliğe gideriz.
Yokuş günlük daha zor işimiz var. Ondan sonra inşallah iyi olur.
Şey halletsin hemen.
İnşallah.
Şurada iki tane uçuş.
Bir senin tüpün var. Ben de pahlama ayıklanacak.
Vallahi oturayım da yine ayıklanacak.
O da oturduğum bir ayıklarım. Yarın çıkardılar mı? Rahmeminin oturur ayıklarız. İşimiz yok. İlkem gelene kadar.
Arkadaşlar biberi geçen dedim kilosu
İlkem onları götür.
Neyle? Ya bu lazım değil ki, dursun.
800 lira, 800 TL ödemesi size ait. Bayağı sipariş aldık böyle.
Vallahi bir ayçiçeği aldık. Bir kilo 100 lira. Biz de zor alıyor yani. Böyle bir kilo ne olacak şu?
300 kaçtı 300?
120,
Yani şeysi 385 mi kaç? Ben uzun zamandır almıyorum ya.
Ne işte 400 geçti ya.
390,
Esra mı?
He.
380 mi?
Ama
400.
Şimdi 400 lira.
400.
Şimdi
şu çekmeceye koyayım da orada çorap şişesini.
Sıra atıyor.
Nereye? Orada giyemez onu.
şey diyordum ya.
Şu yazmalarını da götürün.
He.
Toz biberi bayağı şittik de şimdi bugün
Yarın şey diyeceğim, yağlayacağım.
ben bir hesaplayayım. Bugün bayağı sipariş geldi bana.
Vallahi zorluğu var ama.
Bursalı Hatice kardeşimiz en önce istediğini onu böyle bir arayayım.
Pek zorluğu var. Vallahi bir dört kişi, üç kişi akşama çalıştılar vallahi.
Aynen. Bitmiyor arkadaşlar. Gıdım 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 yol alıyor yani. Öyle hemen
Tek tek
O pakla gibi kıydığımızdan zor oldu.
bitecek bir şey değil.
Dört ellerine kıyanadan zor oldu.
Aynen.
doğramayan olsa
Ellerim hep tırı tırı olmuş onun şeysinden yani.
Bunu atsam mı ki lazım olur mu?
o ne?
Maske.
Dursun canım.
Onu biraz dursun yapıyor.
Değil mi?
He.
Onun içine koyuyor. Kaşıkçı da oraya koyalım.
Kahancık koyaydık.
Ne mi?
Video çekiyoruz ya. Adamı kaldırdı.
Ha, ben de bitti belli.
O alışkın.
Gel gel videonu kapatınca korum ben. Şimdi kalkmayın ben de yerimde.
He.
Değil mi?
He. Şu kalkarsam şunları hep birleştireceğim.
He.
Ay anam.
Bitti mi İnce Hasan'ın orası?
Bitti her şey kaldı. İşte onlar biz yapmayacak onu. Ben çıkamam onu.
Karı baba şeysi bitti.
Ha iyi.
Hasan oraya adam bulacak iki tane.
Senlik bir şey kalmadı. Ha. İyi.
Kendi de harçlarını yapar.
Krem getirdim.
Bir günde yağlarlar.
Can öyle koyduk ellerime bir çalsam öyle.
Onu boş olsa bir günde bitirirler de malzeme var ya.
He.
Malzemeleri çıkarlar. O şeyi müzleri zaten müzleri çıkaracak.
Onlarla çıkarım.
Onlar çıktıktan sonra
Fazlalıkları. İyi olsun.
üç tane garaj var. Ondan sonra onu şöyle vurarak öyle yağdan giderler.
Doğru.
He.
Ellerim öyle yüzüme de değemiyorum arkadaşlar. O kadar acı ki. Vallahi değdiğim yeri yakıyor.
Sıcak olur aşağı inşallah.
İnşallah.
Hasan gibi çok para veriyorlar doğalgaza.
Dur bakalım bu sene faydası olacak mı?
He.
Dur bakalım he inşallah.
İlla ki olur aslında. Benim evimde mesela odalarım çok sıcak oluyor. Çünkü dış yapısı iyi.
Ondan işte ondan.
Bunun da dışında ya da bunun şeyi
Yer he.
Koduklar şeyden cicak oluyor ilk.
altı boş olduğundan
Ama mesela benimki de aşağı kat ama benimkinin işte dediğin gibi buralar hep yapmışlar.
Helvası güzel cak ilk de.
Garajın altı hep bundan.
Bunun garajı da var ya.
he.
Hep bundan Hasan'a yaptığımızdan.
He.
Köpük köpük.
Ondan cicak eyledi
Bunu iyi olur.
Tabii canım.
işte.
Eğer şey olursa yeni senede de şu poyraz duvarının içinden yapalım diyor.
İnşallah.
He.
Normalde o taban kat benimki olmasa tam benim soğuk çeker.
İyi oldu, iyi oldu. Hasan'ım yaptı.
O yüzden her tarafım sıcak.
Hasan'ım bile öyle işte.
Hasan giden sene ayda 7500 lira ödüyordu doğalgaza.
İşte ince öyle olacak. Çok pahalı ya valla.
<coughs> Bu sene de eğer zam gelecek yine böyle çok yakarsa bu sene de 10 liraya bulur.
11. ay gelmeden herhalde yakarız doğalgazları. Hava iyi gider mi bilmiyorum da herkes yakıyor.
Eyvallah.
Yediğine kar yağmış gösteriyorlar.
Herhalde ben 11. ay girdim yakarım arkadaşlar.
O şeyden de yağmış Niğde'nin. Hasan Dağı tarafından.
Niğde bize yakın şurada 100 kilometre. Kar yağmış oraya.
Yar.
Ama bugün hava iyiydi burada, değil mi?
Bugün güzeldi he.
Çok güzeldi.
Şuradaki biber niye çıkarmadın?
Kurudu yemeğe sanmadım.
Kuru değil daha, kurumadı o.
Ne mi?
Tabii.
Nere anne?
Yarım çıkarmış o aralıkta diyor.
Şu balkonda biber var ya.
He ben bugün onu dedim Derman'a. Annem biberi çıkarmamış dedim. O da dedi ki kuruduysa dedi.
Unuttum azıcık da şeyi, he.
Bak şey çektirmeye gidecekleri bir gün önce çıkardılar mı o kuruyor dedi.
Yo ya daha iyi kurumuyor o
Yok yok daha kurumadı ya.
Hava güzeldi aslında.
zaman. Yarın çıkarırım. İyi olursa alırım.
Hatta ben de çıkarsak mı ki dedim de annem çıkarmadıysa biz ellemeyelim dedik.
Yo ben unuttum onu yani. Ben şeysini unuttum.
Bu da bugün bir komşuya yardıma gitti. Ekmek gitti.
Şu kadar ettik.
Yani şöyle vardı.
4 bezilyeneydi işte. Bir börek oldu, 3 bezilyen ekmek oldu şöyle.
Bugün bize yemek yapacaktı bu. Burada yiyecektik, o da yemek kaldı.
Ne kaldı?
Oradaki gayrı yardım edenler börek gidin.
Böreklerini yediler ha.
Buradan gittiler de gayrı burada yardım etti.
Neyle börek yaptınız siz?
Şey, yumurtalar.
Yumurta.
Ha.
İyi oldu canım.
Cacıklı yaptıracak, o da kalkacaklarmış. Kalkacak dedi.
Erken kalktılar.
Hazırlamış. Hazırlaması gece olur geçmiyor.
Bilmedim yığın.
Sen gelecek misin bizimle?
Gelin bari ya.
Hadi gidelim gel.
Yok gelmeyeceksen hazırlayayım işte, aç durma. Gelene kadar da dayanamam.
Geleceğim.
Hı.
Kambersiz düğün olmaz.
<laughs> Sen de gel. Sensiz olmaz.
Onu aralığımıza koyurken giderken götür. Ya arabaya koyuyorum.
Şimdi gittin mi yalnız kaldın iyi olmuyor burada.
Maç ne oldu mu sen bakıyorsun ya, sıkılma o zaman da.
Yani maç yok mu? Böyle günleri pazartesi.
Ha. Pazartesi.
Yarın salı bir güne çarşamba.
Ya yarın olur maç ya da bir güne.
Biz bugün burada yatıyoruz canlar. Sabah erkenden biz diş doktoruna gideceğiz.
Perşembe, cuma.
Yaşarım mı?
Ben Nevşehir'e gideceğiz.
Kendin gideceksin Hasan'a.
Yok şöyle Atilla alanına gideceğim.
Ha, bunlar mı gidiyor?
Ondan gidiyormuş ya, ben de götürecekler.
İyi canım.
Onlar bunlar da götürecek ilk ay. Randevu almış da.
Sağ olsun abla biz sen de bizimle gel dediler de.
İyi oldu.
Bakalım.
Ya Nail de gider belki değil mi? Gitmez mi?
Hayır gitmez anne yok. İnek falan ne olacak he.
Ha ikisi gidecek değil mi?
Bir tane takipçimiz yazmış dişinin dolgusunu biraz yüksek yaptıysa ondan da bastıramazsın üstüne diye de.
İlk ay belki öyleydi.
Bastırıyorum ama yüksek hissetmiyorum anne hiç.
Ne şekil oluyor ya?
Yüksek oldu mu değiyor yani orada şeyi dolgu yaptığı yer değiyor.
He.
İlk yaptırdığımda sen nesine atmalara geldin ya o zaman değiyordu mesela.
Hı.
Şimdi hiç değmiyor, rahatsız değilim o yönden. Ama bastırdım mı etime değiyor. Nasıl oluyorsa bilmiyorum. Bak burayı kaçırdım.
Dur bakalım şey.
Yandı. İnşallah bu sefer iyi olur diyor.
Göster bakalım değil.
Vallahi öyle işte.
Böyle ya da böyle.
Biz bir iki bir günlük daha bir dolanırız. Benim biberim kıyıldı ya dünya benim oldu sanki.
İnşallah bir dahakine şuradakiler de kızarsın da arkadaşlar o zaman da geliriz.
Tek bir gün daha öyle bir uğrak veriverdiniz mi o zaman da dinlenir.
Çünkü olsun yine bugünkü gibi
Burada daha 4 ile var ha.
5 5
yaparız.
5 mi?
5 poşet torba.
5 torba mı? Ha.
5 torba dolu dolu 4 ileyen olur o.
3, 4, 5 torba.
5 ile olur.
5 ileyen olur.
Olur mu?
Bir
Ha, olsun.
Torbalar büyük.
amlen olur döktüğüm.
Tamam, sabahtan başladık ve hepimiz.
Hep kepek torbası. He.
Kızarsın ama.
İşte hepsi birden kızarsa da kaldırırsa iyi olur da.
Kızarsın canım daha kolay.
En kısa zamanda.
Kalan kızarır. Bir orayı baban arabaya çekse oradan oraya koymuş tam suyu güneşin geldiği yere.
Evet.
Arabanın korkası şeye geliyor biberlere.
Yarın çekeriz.
Değil mi? Burada bana motor var diyor. İşte var.
Ecik şeye doğru sür öyle bu yanına doğru.
Anam motor duruyor bizim şeye.
Evet getir hadi.
Ha, benim arabayla gideriz.
Dışarıdaymış götürürler nedirler.
Yok canım içeri getir diyorum işte.
He.
Ya ben bizim
Sen araba içeride değil
He.
arabayla gider üşümeyiz ha.
mi?
Nerede anahtarı?
Hasan git çıktı mı ki Hasan arıyor?
Nereye gitti?
Buraya getiriyorsun motoru. Ondan anahtar var ya. Sabahına 23 tane şiir doldurdum geldim Hasan'ın. Güvercinlerin arasında su doldurdum. Arasıcıdan içiyormuş bunlar.
İyi oldu bizim de. Bahçemizin işi bitti. Pasa bitti. Orada domates de ilk aya götürüyor kuyuya doldurtayım.
Şeyi attı mı?
Doğru da koy diyor.
Salatalı içtim, boşta koy da şey.
Yarın ilk aylar şehre salınca şey diyeceğim, yolacağım. Yolmazsam dursun sonra yolarım. Paklam paklem de isteyen olursa veririm
Soğuk, soğuk ama.
Yukarı çıktın mı diyeyim.
diyor.
Şey,
Fasillemi paklem de isteyen olursa veririm diyor.
yukarı çıkmasa motoru getireceğim size. Şey dedim ki, havalar iyice iyi giderse üstüne iyi durur.
Orada duruyor şu orayı, kuyunun yanına. Sen yoldan yürütüyor öte yanına.
Domates.
Domatesleri sokmayın zaten.
Elde mi oğlum? Soğuk alır almazsa iyi.
Canım yersiniz üstünden de. Ne yaptın Hasan?
Domates diyorum ben de.
Baban yukarı çıktı mı halam? Ha çıkmış.
Motor duruyormuş.
Motor duruyor muymuş? Babam getirecekmiş bu tarafa. He.
Çıktıysa sen getir ya. Dursun bari baban getirsin ilk ay. Bir de binmesin, kıyamam, hiç çıklı ya.
Hiç kıyamayın bu defa ha.
<laughs> Kırmızı motor ne oğlum diyordu. <laughs> Bahçeye getirecekmişsin Haso.
Hayata, hayata.
Hayata hayata.
Hayada. Sizin kapıdaymış yer. Tamam diyor. Tamam biz gideceğiz. Çalarlar ne derlermiş bak. Baban biz gidiyor.
Hadi ya gelin getir hadi. Getiriyordu, getiriyordu, inmeyin.
İyi tamam neyse baban getiriyormuş tamam hadi. Babam getiriyormuş hadi.
Hadi canım.
Kıyamam. İşlikten inecek çıkacak geri. Bir motor tuttum ya. Bak babam buraya gelir biner gider.
O zaman bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar.
Kocana kıyıyorsun ama.
Ona kıyarım. O.
Allah.
Bana pek kıyar var ya.
İşliksiz bu. Hasan'ınki şey işlikli değil.
Kocana da kıyamayacağım. O.
Çocukların hiç dinlemez. Siz burada olsanız yine bana yumuş gibi.
Evlat can, herif canan. <laughs> Öyle oluyor herhalde aynı.
Değil mi? İlim oğlu olduğundan değil mi?
Yok vallahi işlikli değil.
Yok canım, olur mu?
Yüksel çıktı ince.
Çocuklarımızın babasısınız mesela. Ama evlat daha önce geliyor herhalde baba. Bilmiyorum ki anneler için.
Allah'a emanet olun seyircilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun. Kalın sağlığına.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.
Yarın da fasulye pakleyecek onu çek Yüksel hadi.
Allah'a emanet olun.